Göğsüme basılmış bir kitap, kadından alınmış merhaba. Beklentisiz bekleyişler ve sevdanın adıymış berhava. Cümlelerin raddesine ithafen boşa tanınmış tantana, dizelerim bir erden farksız o da alışmış yanmana. Damarlarım ise öfke dolu, yanı başımda su sızlar. Yüreğinden başka muska takma sakın üzer bizi bu durumlar. Huşu içinde olurdum yanında, sen konuşurken susardı arılar. Kabustan silkinen gözümün haşyetiyle emrimde olurdu bütün aşklar. Celladıma gülümserken çektirdiğim son resmin arkasındaki satırlar. Sevda uğruna deli olanların önüne diz çökecek bütün aydınlar. Güneş kürsünün değdiği tende heves kalmıştır sararmakta otlar ve nedense insanlar ciddiye alınmak için deli taklidi yaparlar. Kentin ücraları uzak ve suları usul usul yükselen gizli bir deniz. İçimiz damar damar parçalansa bile dışımız bir lal gibi sessiz. Göğe açılan kalbim bir tahta köprüye benzer küçük ve ensiz. Bedenimse hüsranın ukdesi ve solmuş bir çiçek gibi yorgun ve fersiz. Arşı deler ruhum benim bir gençlik ölümü saklı kaldı bende. Haykırdım nedense durmaksızın çeviklik katardım gökyüzüne. Ter yürekte susayışlar yaratan yağmurlara açıldım bu şehirde ve kırgın olan kalbim bakımsız kalmış o gümrah yeşilliklerde. Şakaklarıma dayanmış artık güneş can çekişen bir sansar edasıyla. Yağmuru bugün bir farklı sevdi toprak boynundaki dar ağacıyla. Bileceğimiz sıcaklığı yetiyordu bak demiri eritmeye fazlasıyla. Şimdi gitmekteyim ve sana durulanmış kelimeler getireceğim sırasıyla. Bileklerime pranga vuruldu. Onların topraklarına karşı suç işledim. Değmez asla kimse için. Kendimi dünyada kök katı seçtim. Artık insanlığa yabancıyım. Uyrukların arasında uygunsuz biriyim ve dinlenecek yer kalmadı sanırım. Uzun yola çıkmaya hüküm giydim. Kalemsiz kaldım yaşamak tövbeler içinde kıvrak ve köye yayılan. Sokaktaki anlamsız yankı toprağı deşen boğuk sesimde anlaşılan. Bir kahraman gibiyim gözlerde sırtımda koyu renkli bir makferlan ve bir şair ölmüş gibi içimde oydu benim kalemimden kurtulan.